Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün anlamsız ve tatsız fotoğraflara bakıp günümüzün tadını kaçıracağız. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca saçma gülmeyen arkadaşlar, şu anda askerliğimi yapıyorum.
O yüzden saçım böyle.
Tabii şu anda gitmedim ama yani siz bu videoyu izlediğinizde ben kaçıncı günüm olur bilmiyorum. Bugün arkadaşlar tekrardan anlamsız ve tatsız fotoğraflara bakacağız. Bakalım neler neler gelmiş. Hadi başlayalım. İlk fotoğrafımız. Hayda, cenaze Burak.
Çok mu komik?
Tövbe estağfurullah. Gezene buran bir düğün fotoğrafı. Kimin düğünü lan burada, şey falan var. Lan bu şey değil mi? Polat Alemdar. Oo, süt içen Süt içerken rapper işareti yapan bir bebek görüyoruz burada da. Evet, anlamsız fotoğraflar yani bunlar. Dyson dik süpürge. yüz seksen yerine iki yüz mü? Oha! Abi şimdi Dyson dik süpürgeye mi şaşıralım yani, yazım yanlışına mı şaşıralım? Yoksa yüz seksen yerine iki yüz lira. Dayı bize indirim olmaz, zamcık olur.
Zamcık.
Yani N B A işaretinin şey versiyonu, sapıkça versiyonu. Makat çatla. Makat şey olmuyor mu ya? E yuh ebesin lan ya. Bu ne kardeşim? Ya bu arada böyle denemek isterdim ya. Acaba böyle mi işlesem bir dahakine? <laughs> Söğüş kulübü. Fight kulübünden esinlenip. Oha bu ne oğlum?
K M yazacaksın oraya.
Hamster'ı önde oturtup hanımını arkada oturtan erkek krallığı desem yalan olur. Cristiano Ronaldo kuymak yiyor. Japonya'da bu kadar güzel Civic yok. Bu arada yalan, bu adam Japon değil bence. Japonlara benzeyen bir şey. Volkan Demirel'in fotoğrafını almazsak olmaz arkadaşlar. Volkan Demirel'in şu fotoğrafı. Bazıları o kadar seviyor ki bu fotoğrafı duvar kağıdı yapıyor. Yapılır.
Galatasaray olarak Volkan Demirel'i severim.
Elon Musk abi ne yapıyorsun ya? Donald Trump burada konuşuyor ya. Umarım şoptur yani bu. Ama değil yani. Hello Kitty'li tır. Hello Kitty'li tırınız olsun ister miydiniz? Oğlum bir an yapay zeka ile yapılmış zannettim ya. Ama şu adamın bakışlarından anlarsak arkadaşlar yapay zeka değil bu. Yani bu adam gerçekten böyle bir Superman görmüş. Süper dayı. Aa bak diğer bir açıdan. <laughs> Adamın tipi çok komik değil mi ama? Evet, Minecraft'ta Steve'in şey versiyonu. Yalnız bu nasıl fizik lan? Efsane bir fiziği var ha arkadaki hatunun.
Spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim.
Bayağı iyi bir fiziği var yani şu an. Yani direkt buradan anladım. Yavrum düşük, bazı şeyler büyük.
Steve'e bakış açım değişti.
Konuşan salça. Ey salça, iyi misin? İyi olmazsam altı lira olmam. Anlıyoruz abi. Kılıçla mikrofon bu arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın.
Tövbe estağfirullah.
Erling, Brink, Erling Haaland. <laughs> İkisinin duruşa bak sanki askerlik arkadaşlar. Abi yanlış vurmuşsun ya. Poligona gitmiş arkadaşlar. Adama vuracağım diye kadına vurmuş. Ekrem ayakkabı. E A Sports. Arkadaşlar E A Sports'u bilirsiniz zaten. Bilmeyen yoktur. Bilmeyen erkek.
Şaka yaptık, hemen şimdi buradan duyar kasmayın.
E A Sports'un logosunu koymuş Ekrem. Güzel bence, güzel bir fikir. Abi ne yapıyorsun, canım su çekti ya. İnşallah vardır. Çok az kalmış. Camide ayakkabılarınızın kaybolması küçük musibettir. Asıl büyük musibet ayakkabılarınızın camide hiç görülmemesidir. Hayda. Abi ne yapıyorsun ya? Her yere ayak kokutun. Kafayı yiyeceğim ya. Yine ayak gördük amına. Ya ben askerdeyken bile ayak görüyoruz. Bunu ben anlamadım arkadaşlar. Zaten videonun başlığı burada devreye giriyor. Oğlum birbirine ne kadar çok benziyorlar lan. Ben bunu maske zannettim. Halil İşko değil mi lan bu? Mantıklı. Bebek birçok kişiden zeki bu arada. Hayda, pizzamızı alıp kaçıyor ya. Şöyle bir fotoğrafınız olsun ister miydiniz? Yani düşünsenize yaşınız bu yaş bantları.
Nice.
Ve böyle bir fotoğrafınız var. Ortalık karışır. Ne bu, Turkish Bowl mu? Oo, makarna turşu yoğurt severiz. Oo, bu salataya bayılıyorum. Soğanlı soğanlı. Turkish Bowl abi. Yok ben hiç böyle yemedim arkadaşlar. Karpuzla peynir yedim de. Yani şöyle bir bowl yemedim açıkçası ben. Gözüm gönlüm açıldı yahu. Ne yapmışım ki ne? Aynı bakış bu arada. Barış Alper'e buradan selamlar. Bir saniye. Ben dilenci değilim, mama paramı kendim kazanıyorum. Allah razı olsun, benim adım koca kafa. Askıda erişte fakir güvercinler için. Hayda.
Bu arada mükemmel.
Arılar için iniş pisti. Kalbim yeni boyandı, lütfen dokunmayın. Kedinin kalbini kim kırdı?
Yeter yeter.
Değerli öküz, aracını düzgün yere park et. Mantıklı bu arada, bu yapılabilir arkadaşlar. Yanlış yere park edilmesi böyle bir şey yazılabilir. Ya da böyle mantıklı şeyler çıkmaması lazım arkadaşlar. Mantıklı şeyler çıkması lazım ki biz bunu yorumlayalım. Yani videoya hitap etsin. Ayak yalamak istiyoruz mu? <sighs> Biz şaşırmıyoruz arkadaşlar yani. Artık böyle şeylere şaşırmıyoruz. Bazen de eğlencesiz. Kimdi lan? Somer Şef miydi? Dün akıllıydım, babamla tartışırdım, bugün ise bilgiyim. Ne dediğini dinlemiyorum bile. Lan bu babaların hepsi mi aynı olur?
Baba.
Ne olmuş ki ne? <laughs> Oo, bayağı araç yazı. Ne yazıyor burada? Benimle evli. Harika abi. Çok kekoca ama emek var. Dur, başka fotoğraflar da var. Büşram seni seviyorum. <laughs> Ay. Lütfen yumruk atmayın. Abi şimdi bunu görünce.
İnsanın yumruk atası gelir ya.
Müdür V C. Müdür prenses galiba. Oha, çok iyi değil mi? Gayet iyi düşünce olmuş. Lütfen bekar olmanızı, torunlarınızı ya da tanıdıklarınızı alıp eczanemize kız bakmaya gelmeyiniz.
Nasıl yani, böyle bir şey mi var? Böyle bir
prensip mi var? Abi niye Türksen baltayla geldin ama? Soyunma odası yazısını giyinme odası olarak değiştirilmesi. Şimdi giyinme odasıysa çıplak girmemiz lazım. Soyunma odası olması lazım. Oha cidden lan. Buralar karışır. Abi hiç gondoldan düşen oldu mu? Yok maalesef. Yok maalesef ya. Keşke düşseler. Selim Bey'in Kobe Bryant ailesinin yaptığı yatak odası. Çok güzel bu arada. Bence burada uyunur. Dostum komik değildi bu. Dostum komik olduğunu mu düşünüyorsun? O zaman buradan <laughs> Bunu daha önce görmüştük de yine okumak istiyorum ya. Kapatın şehrin ışıklarını. Patron pasta üfleyecek. Tamam abi, şehrin ışıklarını kapatın abi. Erkek giremez, soru soramaz, bilgi alamaz. Erkekler gerçekten kapatılmış.
Tabii efendim.
E yuh, bu kadar da olmaz ya. Bu konularda anneleri örnek alın ya. Karımsız hayat paketsiz güne benzer. Ben bunu alkışlarım abi. Köylü güzelim. <laughs> Abi işte orada sıçtın yani. Köylü güzelimlerin sıçtın yani orada. Dert dinlenir, erkek yüz lira, bayan beş yüz lira. Evet bayan, bayan değil kadın. <laughs> Feministler çıldırdı. Evet kadınlar çünkü dertlerini çok anlatıyor. O yüzden güzel fiyat. Yani günde on tane kadın gelse.
Harika para.
Oha, karambar gerçekmiş lan. Karambar Kamyoncular Derneği kuru fasulyesi. Süper Mario'nun tarifi. Bunu nerede bulabiliriz lan? Ciddiyim, almak istiyorum. Tadilat nedeniyle kapat. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bu arada bu videoda aşırı yorgunum. Yorgun yorgun çekiyorum çünkü yarın askere gideceğim. Çok fazla her videoda askerlik askerlik bahsetmek istemiyorum. Yarın askere gideceğim için yolculuğum var ve çok yorgunum şu anda. Aceleyle çekiyorum bu videoyu. Lütfen affediniz, gelince kendimi affettiririm. Ya da videomu tıklayarak önceki videoları geri bir buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.